Evet arkadaşlar, Zombie Cranks diye bir tane oyun varmış. Ben de oynadım birkaç kez. Videosunu çekeceğim şimdi. Şöyle bir şey var işte. Bulunmuş hemen. Arkadaşlar zombiler bulundu diyor. Zombileri yakala. Nasıl bir oyun öğreteceğim. Şöyle. Bir tane buraya basıyorsunuz. Sonra buradan uzaklaşmanız lazım. Hemen şöyle işte zıplıyorsunuz falan. Güzel bir oyun. Hemen oyunu tanıtayım. Böyle bölümleri falan var işte. Şöyle. Burada ekipmanlar falan var işte şurada mağazada. Burada seviyeler falan var işte. Arabaya servise basıyorsunuz burada. Burada arabaya servis diyor. İşte böyle buradan zombileri yakalayarak alta geliyorsunuz. Buradan işte basıyorsunuz. Meyve suyu oluyor buradan. Su oluyor, bunlar da oluyor. İşte burada görevler diyor bakın. Yavaş yavaş öğreniyorum. Nasıl yani? Gezegenler arası imha ediciler ligi tüm yaratıkların kökünü kazıyla ödül veriyor. İlginç. Bizim bu işten çıkarımız ne olacak? Avlanırken tüm zombileri yakaladığında mükemmel, mükemmel av fişi kazanacaksın. En iyi yakalayıcı olduğunu kanıtlamak için daha fazla fiş toplayarak zombi avcısı sıralamasında yüksel. Sana ödüllerden bahsettim mi? Sıralını yükselttiğinde ekstra ödüller kazanacaksın. Başlamak için sabırsızlanıyorum demiş. Burada görevler var işte. Diyor ki herhangi bir ürün sat. 50 tane. Sıkıcıyı yükselt diyor. Ekipman satın al diyor. Görevler de bunlar işte. Burada da işte zombiler aranıyor. Şurada insanlar var işte. Burada meyve suyucu şöyle bir adamımız var. Şurada işte buraya gelince şurada şöyle bir tane şey var. O da şey arkadaşlar. Yani öyle bir şey. O da böyle diyelim şunlardan hemen basıyorsun. Bir dakika 2 dakikada doluyor. Hemen turbo yapıyorsun, hemen doluyor. Öbürü de altın işte. Şuradan mağazadan ben bir tane ekstralar diyelim. 1000 liraya mesela bu var bir tane şöyle bir şapka. 10.000 liraya var. Mağaza diyeyim tekrardan.
Ekipman diyeyim. Halat uzunluğu falan diyor burada. Öyle şeyler var. Bir tane ekstralardan bir tane şöyle şapka alacağım. Bir tane 1000 liraya şapka aldım. Bulunmuş bu arada şey işte. Göstereyim. Bulundu diyor. Şöyle işte böyle bir oyun. Bir tane de Vector diye var. Şöyle. O da ajan oyunu gibi bir şey. Tsubasa var. Bir tane de Roblox var. İşte İngilizce çevirme var. Böyle gireyim bir. İşte görün size. Şöyle İngilizce, Türk. Hemen şöyle işte arkadaşlar, bay bay.